Bir uçuş daha günü bitti. Son zamanlarda bana çok fazla soru geliyordu. Bu kadar sırtına ne taşıyorsun, kaplumbağa gibisin diye. O yüzden size bu çantanın neler taşıdığını, içinde neler götürdüğümü, sahaya giderken neler yanıma aldığımı, her şeyini göstermek istedim. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. İlk videom olacak, bakalım inşallah beğenirsiniz. Şimdi çantada gördüğünüz gibi bir sürü drone asılı. Çanta bayağı ağır. Yaklaşık 30 kilo vardır herhalde diye tahmin ediyorum. İçindekilerle, üzerinde takılı olanlar ve içindekilerle birlikte. Şimdi bunları biraz daha yakınlaştırıp size göstermek istiyorum. Şimdi sahaya gittiğim zaman genelde elimden geldiğince fazla çeşit drone almaya çalışıyorum. Bazen test ediyorum, bazen de deneme amaçlı götürüyorum. Bazen de sadece arkadaşlara bir tur veriyorum. Şimdi öncelikli olarak bir tane 5 inç bu yeni toplanmış Hobby Wing'in bir quad'ı. Bunu test için bugün çıkardım. Arkasından bir tane 7 inç kendi tasarımım olan Flying Fox. Çok güzel bir cihaz bu arada. Bunu çok seviyorum. Arkasından burada bir tane 5 inç Ultralight. Arkasından yine ikinci bir 5 inç Ultralight dijital. Bir tane Naked GoPro ile uçtuğum 3 inç. Bir tane long range için her zaman yanımda bulundurduğum 7 inç. Genelde yanıma aldığım quadlarım bunlar. Bir tane de ne olur ne olmaz diye her zaman çantanın içerisinde taşıdığım mikro var. Şimdi bu çantam benim eski fotoğrafçılık günlerimden kalma. Tamrac'ın Expedition 8 adı verilen bayağı güzel bir çantası ve çok fazla gözü olan bir bölüm. Burada öncelikle en dış bölümde yanında yedek motorlarım, bir sürü battery strap lazım olursa diye, GoPro'nun bazı parçaları ve burada diğer DJI'nin yedek antenleri bunun içerisinde yer alıyor. Boy boy elimde birçok böyle malzeme bu gözün içerisinde yer alıyor. Daha sonra dış gözlerde lehim emme, jilet neden burada bilmiyorum. Yedek şeyler, GoPro için Teles'in ND filtreleri.
Ayrıca burada yine ND filtreler, su geçirme engellemek için gerekli materyaller, bir hassas tartı. Bunların hepsi dış gözlerde. Bunları çok fazla kullanmıyorum ihtiyacım olmadığı zaman. İç göze gelirsek yine GoPro'nun bir tane case'i. Burada yedek pervanelerden bir kısım. Burada yine yedek pervanelerin ikinci kısmı. İçine başka bir şey dökülmüş mü? Evet, bir tane de üçüncü çıktı. Şimdi çantanın içerisini açtığımız zaman burada benim bütün şarj kablolarım ve USB kablolarım, OTG kablolarım var. Bu birinci gözde 2S, 3S ve 1S pillerin bir kısmı. Burada şunu altına koyayım bir saniye. Bunu yerine koyalım. Burada bir tane yedek air unit, antenler, gerekli bir tane yedek kamera, analog kamera lazım olursa diye, vidalar, antenler ve SMA kabloları, aynı zamanda GPS, elektrik bandı ve long range gerekirse diye diğer anten çeşitleri var. Burayı kapatıyoruz. Bu bölümde benim lehim için gerekli olan bütün malzemelerim. İki tane şarj cihazı. Bir tanesi sahada şarj etmek için, bir tanesi de dışarıda eğer elektrik prizi varsa orada şarj etmek için. Burada yedek power kabloları ve Caddx'in antenleri. Burada bir tane ekstra flight controller, ESC ve birkaç tane Crossfire yedek olarak. Aynı zamanda Hellgate buzzer da var. Ardından kumandam hemen burada. Gözlüğüm hemen yanında. Kablolarım da yanında. Daha önce gösterdiğim mikro burada. Şeylerim, tamir için gerekli bütün malzemeler, lehim, bütün alyanlar, gerekli olan bütün tornavidalar, USB kablosu, kesim kablosu, lehim için kablo, SD kart okuyucu, telefonumda kullanabildiğim. Bunların hepsi burada.
Burada bir tane 6S Li-ion. Yine 10.000 mAh 4S, 8000 mAh 4S. Burada bir sürü 4S, küçük gene bir 6S'leri. Burada da sırasıyla 6S, 5S, 4S, 2200, 1300, 1200, 1100 mAh, 6S ve diğerleri karışık olarak var. Bunların hepsini taşımak evet biraz zor oluyor. Ama sahada tamamen bir quad'ı sıfırdan baştan yaratabilecek her şeyi yanında taşıyabiliyorum. Eğer bir çantayı almayı düşünüyorsanız bu çantayı gerçekten ben herkese öneriyorum. Gören herkes de bu çantanın ne kadar geniş kapasiteli olduğunu görüyor. Biraz fiyatı pahalı. Hatta şu anda Türkiye'de bunlar satılıyor mu bilmiyorum. Ben bunu yaklaşık 17-18 sene önce yaklaşık 300 euro gibi bir fiyata almıştım. O yüzden eğer bu çantadan bulabiliyorsanız, belki kullanılmış, belki ikinci el, belki bir yerde unutulmuş bir yerde görürseniz bu çantayı mutlaka alın. Bu göz bölümlerini istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz cırt cırtlı olduğundan dolayı. Her tarafa, her türlü cihaza uyum sağlayabilecek modüler bir tasarım halinde yapılmış. Dediğim gibi daha önce ben bunu fotoğrafçılık için kullanıyordum ve lenslerimin tamamı buraya sığabiliyordu sorunsuz bir şekilde. Umarım ilk defa yapmaya çalıştığım bu tanıtım videolarını sevmişsinizdir. Belki ileride diğer ürünlerle ilgili, elimdeki diğer şeylerle ilgili bilgi almak isterseniz ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.